Asr-ı Saadeti yaşatacak nesiller yetiştirmeyi hedefleyerek çıktığımız bu yolda, 2021 yılı içerisinde bize emanet ettiğiniz aidat, zekat, fitre, bağış ve burslarınızla Çağlayan Dar'ul Furkan Kur'an Kursu, Rami Havuzbaşı Yeşil Camii Kur'an Kursu, Sultangazi İSİLEM Hafızlık Kursu ve İslami İlimler Eğitim Merkezi, Fatih Sinanağa Kur'an Kurslarımızdaki tesis ve fatura giderlerini, talebelerimizin iaşe ve barınma giderlerini karşıladık. Mutfağımızda günlük takribi 250 kişilik kahvaltı, 500 kişilik öğlen, akşam olmak üzere yemek çıkarttık. Sizlerden gelen vacip, adak, akika, şükür kurbanlarını talebelerimizin aşına ortak ettik. İhtiyaç sahibi 40 talebemizin aidat giderlerini, bazı talebelerimizin kıyafet ve kitap giderlerini karşıladık. Kurslarımızda hizmet etmekte olan 38 hoca efendi ve 10 hizmetli personelimizin maaş ve sigorta giderlerini karşıladık. Ayrıca bizlere emanet edilen ihtiyaç fazlası 1480 teneke peynir, 70 adet küçükbaş adağı, başvuru yapan takribi 20 binden fazla talebenin eğitim gördüğü yüzlerce kursa ulaştırdık. Sizlerin desteğiyle bu hizmetleri yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bu hizmetlerin idamesine vesile olduğunuz için siz değerli gönül dostlarımıza teşekkür ve dua eder, desteklerinizin devamını bekleriz.
Liva İlim ve Kültür Vakfı. Asr-ı Saadeti yaşatacak nesiller.